Merhaba sevgili çocuklar. Metinden hareketle Umut Alp'in gezdiği yerleri verilen mekanlarla, seçeneklerle eşleştirdiğimizde şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Umut Alp arkadaşlarıyla birlikte Amasya'ya tatile gitmiştir. Burada önce Osmanlı Devleti döneminden kalma 2. Bayezid Külliyesi'ni gezmişlerdir ifadesinden buranın külliye bir tarihi nesnedir. Tarihi nesneyi gezdiğini görüyoruz. Yine tarihi köprüleri inceleyip tarihi Amasya evlerini gezen Umut Alp ve arkadaşları daha sonra Amasya Müzesi'ne geçmişlerdir. Yani bütün bir Amasya'yı gezdiklerinde bunların hepsini topluca düşündüğümüzde müzede Amasya'da tarih boyunca hüküm sürmüş medeniyetlerden kalma çeşitli eşyaları incelemişlerdir ifadesi bizi tarihi mekan ve tarihi nesne olgularına götürüyor. Yine bu medeniyetlerden kalma çeşitli eşyalar tarihi eser olarak da kabul edilir. Fakat kendiliğinden oluşmuş yapılara doğal varlık diyorduk. Doğal varlıklarla ilgili herhangi bir yeri gördüklerine dair bir ifade yoktur. Yani cevap Adana seçeneğidir.